Ben sana
Oğlum sen senin amına korum lan. Ne biçim konuşuyorsun lan?
Ne diyorsun lan sen daha iyi.
Ha? Lan senin amına korum la. Ha?
Oğlum sen lan bana tokat mı la?
Lan oğlum seni sikerim la.
Bana babam tokat atmadı la dayı.
Oğlum senin Amına lan
Sana-
Hüseyin abi.
yavşak. Aa,
Lan amına.
Lan seni sikerim.
Ben de bir tane yapayım mı?
Aa, sigara yoktu la. Bende yok dayı.
Yeğenim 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 gel yanıma da buraya yeğenim.
Aa gel geliyorum dayı. Bende yok la, bana para ver. Oo. Akşam sefası gel gel gel. Herkes sigarana gitsin.
Uzun süre nasıl tutuyoruz uzun süre?
Aynen. Tutamazsın kardeşim. 10 lira ver söyleyeyim. Yanlış yapıyorsun oğlum o hareketi.
Atıyor ya. İsraf ya.
Abi söylesene nasıl yapılıyor lan? Çok
İban'ıma 10 lira yolla direkt kapında.
Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka nasıl biliyor musun?
Açıyorduk lan.
Tabla Bilal biliyorum. Bak şimdi sağ klik şey taba bas, sağ klik mi yapıyorduk lan? Boşluğa doğru sağ klik yap. Sonra taba bas. Sonra cigarette hangi tuştaysa ona basılı tut. Bekle.
Üstüm başım kan oldu lan.
Lan bakayım lan
Abi
Üstüm Üstüm başım kan bağırsak.
dayı.
Bak şurada adam çay içiyormuş kanka. Bu adamın günahı ne bir gelsin.
Bakayım.
Nerede? Bakayım.
Adam amına koyayım çay içiyormuş ya.
Kanka,
Baksana.
Kanka.
Ben bunu taradım kanka yanlışlıkla.
Adam harbi çay içiyor bak.
Ben bunu taradım.
Kanka adamın bir dakika şimdi otur şuraya abi. Bu hasbihal yapacağız burada. Hemdeki adama bakın.
Aa ben denize kaçıyorum ya.
Oğlum bugün denize gidilmez lan.
Abi niye ya?
Oğlum hava yok oğlum, gidilmez bugün.
Abi senin bir bildiğin var herhalde.
Oğlum sen beni dinleme, gidilmez bugün bak denize gidilmez.
Abi neden bir bildiğin varsa paylaş abi bizimle.
Oğlum sen abine güven diyorum bak bugün denize gidilmez.
Abi ne olacak ki?
Bak görüyor musun? Bak sırtımdakini görüyor musun? Adam denizden çıktı bak. Bak yarısı yok adamın bak.
<laughs> Hüseyin abi.
Abi adamın
Abi ne olmuş ya?
Adamı denizden zar zor kurtardık. Omurgası yok şu an. Omurgayı siktir et, kolu bacağı kafası hiçbir şey yok amına koyayım.
Yaşıyor mu abi?
Pirana var oğlum denizde, gidilmez bugün.
Yaşar mı abi? Yaşar mı abi? Bakacağız.
İşte doktorlara götüreceğiz, bakacağız, durumu iyi diyorlar.
<laughs> Abi kafası yok bunun.
Şey,
Oğlum omurgası yok diyorum lan, omurgası yok artık, iskeletsiz yaşar amına koyayım. Al. Lan Lan senin amına korum lan.
Yüzün varsa bana bakarsın lan. Lan hayır ben senin amına korum lan. Eşek.
Hüseyin abi aile var Hüseyin abi.
Lan sen anca bana osurursun lan.
Ay. Oğlum sen kime? Lan garson sen sus amına koyayım.
Lan sikerim.
Sen de sus amına koyayım bak.
Lan senin amına kodumu lan. Ha?
Asıl ben senin amına korum amına <laughs> koydum, sert vurdum.
Amına kodumu lan.
Oğlum yemimiz de kalmamış lan. Bu nasıl açlık lan? Çık abi şuradan.
Allah amına koyayım açlıktan çıkmışız ama. Beyler, şş beyler akşama rakı balık, akşama rakı balık.
Aynen öyle moruk. Git tekneye al gel Eyüp.
Beko canlı yem istiyor mu?
Canlı yem mi?
Canlı yem istiyor mu Beko?
Oğlum tekneye atarız işte.
Nasıl fırlatacağım?
Yanaş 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 yanaş.
Fırlattım. Fırlatamadım. Fırlatıyorum.
Attım. Beko sen de at.
Çekil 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 çekil.
Canlı canlı. Baba kıpırdıyor baba.
Amına koydum.
Yakala
Ha balık yiyor.
Bin lan bas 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 abi.
koy, yakala koy, yakala koy. E'ye basın oturun.
Oturamıyoruz.
Oturulmuyor ki adamlar var diye.
Adamlardan dolayı. Lan lan.
Ananı sikeyim ne yapıyorsun? Lan!
<laughs> Kanka batıyor sanki bir tık.
Beko.
Kanka su dolmadığına göre sorun yok.
Yok batmıyoruz batmıyoruz batmıyoruz. Ama patlak var amına koyayım.
Beko önümden çek.
Beko patlak var burada. Şey yap şey yap.
Korsanız lan biz. Afrikalı korsanız.
Korsan olduk. Aa batıyor.
Korsan.
Battı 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 battı.
Ananı sikeyim. Koş.
Ananı ölüyorum ölüyorum.
Öldüm.
Ölüyorum.
Öldüm ben de öldüm.
Oo!
Geberdik amına koyayım.
Akıntı bak. Ya yine çalak yine çalak. Çok zevkliymiş.
Kemal.
Bilmiyorum denizden çektim.
Eyüp atın sikilmiş Eyüp.
Kanka biz bunu bir yiyelim.
Oğlum lan. Lan, lan elim lan. Gel lan yiyek la bu atı. Gel kesek kesek amına koyayım gel.
Yiyelim. Vuramıyoruz ki amına koyayım. Ölmüş ata vuramıyoruz kanka çok saçma.
Hayvanları korumak için kanka Rockstar bize yaptı.
Hep bu piç yüzünden kanka. İçerim hayvanları.
Ya Eyüp seni öldürürüm valla. Real hayatta arkanda ışınlanırım he. Ha Eyüp pozunu atsana ben Eyüp'ü öldürüp geleyim amına koyayım. Kaşınıyor amına koyayım ya. Oğlum çocuk musun ya?
Oğlum yapma lan.
Mal mısın amına koyayım ya?
Kanka yapmadan anla lan. Yapma lan bir tane.
Ha, dursun.
Yapma diyorsak yapma.
Şöyle.
Oğlum tam şey olmadı mı? Vahşi Batı'daki yaşlı dede var ya böyle. Prosu falan. Yeğenim git bize pro gel lan.
Gidemeyiz. Ver oraya koy. Buraya seri hadi. Bekletme, bekleme yapma. Bekleme yapma.
Ver ver ver. Oo.
Hadi. Genç Osman sen neredesin? Söyle bakayım. Sen Sinoplu'ya benziyorsun.
Nereden bildin abim?
Ya ben bilirim oğlum. Hüseyin dayı bilir bak. Hüseyin sor bakayım oraya.
Oğlum bura çok para yapıyor mu lan? Çok para kazanıyor mu lan?
Ha.
Abi günlük parası var ya.
Bir giderlerin gelirlerini karşılıyor mu?
Aa.
Ya tam tersi mi? Aman aman ne diyor onu.
Gelirlerim giderlerim içinden geçti böyle.
Ay sen bu mekanı bize bıraksana ya. 300'e.